Şu an Erciyes'teyiz. Ee, çok rüzgarlı ve epey soğuk aslında. Ama keyifli. Erciyes.
Kayseri Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Biraz fiyatlardan bahsedeceğim.
Önce kontrol, denge.
Erciyes'ten selamlar. Sevgililer Günü'nü bu sene Erciyes'te kutluyoruz.
on dört Şubat iki bin yirmi bir.
Şu an Erciyes'teyiz. Ee, çok rüzgarlı ve epey soğuk aslında. Ama keyifli.
Kapıyı görüyorsunuz. E, dört tane ana kapı var. Bunlar Develi Kapı, Tekir Kapı, Hisarcık Kapı ve Hacılar Kapı. Şuradan gördüğünüz ise e, kayak merkezine ulaştığınız yol. E, burada insanların yoğunluk olarak geldiği ve tercih ettiği bölge Tekir Kapı'nın olduğu yer. Çünkü burada e, otellerin çoğu burada yer alıyor. E, yolun sağında ve solunda yer alıyorlar. E, burada size tavsiyem yolun sağındaki otellerden birini tercih etmeniz. E, çünkü kayak takımıyla girmeniz, çıkmanız çok daha kolay olacaktır. E, videoda gördüğünüz alanlar e, Develi ve Tekir Kapı'nın bulunduğu bölgede. E, on üç on üç A, on altı on altı A, on beş on beş A pistlerine ait e, ve buradaki kapalı gondola, kapalı telesiyeje ve açık telesiyeje ait görüntüler. E, burada diğer yerleri bizim e, tecrübe etme şansımız olmadı. O yüzden diğerleri hakkında bir bilgi veremiyorum. E, burada Tekir pistinde kapalı bir gondolla yukarıya çıkıyorsunuz. E, buradaki en geniş e, ve eğimi ortalama diyebileceğimiz pist on üç pisti. Buradan on üç A pistiyle e, burada e, diğer e, Develi Kapı'nın yakınındaki olan e, açık ve kapalı telesiyeje ulaşabiliyorsunuz. Açık telesiyejden çıktığınızda da yol yine ikiye ayrılıyor. on altı ve on altı A pistiyle buradaki Zümrüt Tepesi'ne çıkan kırmızı pistle buluşabilirsiniz. E, Zümrüt Tepesi'ne çıkan telesiyej hem kapalı hem de e, koltuk ısıtmalı.
Tekir Kapı'nın hemen yanında olan Develi e, tarafındayız. Tekir Kapı'nın. Burada Magna Otel ve Das Otel'in işletmesi var. E, şurada görünen açık telesiyejle e, on altı ve on altı A pistlerine ulaşabilirsiniz.
Magna.
Pistler oldukça geniş. Tekir ve şu anki kullandığımız e, on altı ve on altı A pistleri. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Özellik burada ağaç yok. Dolayısıyla yollar otoban gibi, pistler daha doğrusu. Dolayısıyla çok daha geniş ve güvenli oluyor.
Şu an Tekir pistindeyiz. Aşağıda gördüğünüz Tekir Kapı. Soldan kapalı gondollarla yukarıya çıkıyorsunuz. Sağda gördüğünüz açık kapalı telesiyej var. Orada otellerin tesisleri var. Orada da burası on üç ve on üç A pistlerine inebiliyor, inilebiliyor buradan. Sağ taraftaki alandansa on altı ve on altı A kolay pistlerine inebilirsiniz. Ee, orta ve zor seviyedeki pistler için ortadaki şuradan sağa ayrılıp aşağıdaki telesiyejde yukarı çıkmanız gerekir. Arkadaşlar burada kızak pistini görüyorsunuz. Şurada tünelle kızağınızla yukarıya çıkabilirsiniz. Arkadaşlar deli gibi rüzgar var. Uçan kartallarını siz oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama güneşe aldanmayın. Çok fena rüzgar esiyor. Şu gördüğünüz zümrüt telesiyeji. E, koltuk ısıtmalı ve kapaklı telesiyej. Böyle bir yamaçtan iniyorsunuz. Bu on beş A pisti, buradan Tekir'e bağlanıyorsunuz. Tekir'den direkt aşağı inebilirsiniz ya da sağdaki bağlantı yolunu kullanarak şu sağda görünen on altı ve on altı A pistlerine inen pisti kullanabilirsiniz. Alanda ise e, acemi kayakçıların olduğu, eğitim aldığı bir alan. Sağında gördüğünüz hemen pist Tekir pisti. Oradan zaten kapalı telefi-, teleferikle yukarı doğru çıkıyorsunuz.
Fazla pist alternatifi var. Tüm pistler birbirine bağlanabiliyor. Şu an pandemi sebebiyle e, sadece otellerin restoranlarını sadece otel müşterileri kullanabiliyor. Onun dışındaki diğer müşteriler sipariş vererek bu şekilde alanın dışında yiyorlar.
Dur bekle geçer.
Burası Magna'nın tesisi arkadaşlar. Arka, tam karşıda gördüğünüz ufak üçgensel alan da D A S Oteli'nin işletmesi. O da diğer teleferiğin ucunda. Pandemi olmasaydı buralar çok daha güzel olacak büyük ihtimalle. Burası e, şu açık gördüğünüz telesiyejin sağındaki yoldan ilerlerseniz e, pistin en eğimli olan bu alanına ulaşırsınız. Biraz fiyatlardan bahsedeceğim. Kayak merkezindeki oteller iki bin yirmi bir Şubat itibariyle sekiz yüz T L'den başlayıp üç bin T L'ye kadar geceliği çıkıyor. Onun dışında kayak kiralama, ekipman kiralama fiyatlarına gelirsek, e, kayak takımı yüz T L, e, kask burada zorunlu Erciyes'te. E, kask fiyatları otuz T L, gözlük yirmi T L. E, tabii kiraladığınız yere göre fiyatlar değişiyor. E, detaylı listeyi videonun devamına koyacağım.
Bardakta salep, kahve on on beş lira.
Ka- Aynen. on on beş T L bunlar, çok güzel kahve ve şeyler değiller. Otellerden şu an içmedik, fiyatları bilmiyoruz ama bir tık daha üstüdür diye tahmin ediyoruz. Kayak dersi kişi başı iki yüz elli T L saatlik ücreti. İki kişi daha ve daha fazla alırsanız fiyatlar ona göre değişiyor. Burası D A S Oteli'nin işletmesi. Şu an Develi Kapı'dayız. Develi Kapı'da bir de Magna'nın tesisi ve oteli var. Ee, gördüğünüz soldaki inşaatın ötesinde şu uzaktan şeyler görünüyor, kapalı gondollar. Orası Tekir pisti. Ee, orası Tekir Kapısı olarak geçiyor. Ee, videolarda biz sadece Develi ve e, Tekir Kapısı'na ait videoları gösteriyoruz. Pistlerine çıkan, e, daha doğrusu kayak merkezine çıkan yol çok düzgün. Hiçbir şekilde ulaşım problemi yaşamazsınız. Çok geniş bir yol. Düzenli olarak açılıyor. Dolayısıyla böyle bir şüpheniz olmasın.
Sevgili telefonum düştü.
Ders Orhan Hocam.
Çok güzel. Böyle çalışın. Acele etmeyin. Önce kontrol, denge. Dönüşler sonra gerçek. Önce yapacağın harekete konsantre. Acele etme. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ya.